Esnafın ne durumda olduğu gayet net biçimde ortada. Küçük esnaf ve sanatkar, yani eski deyimle orta direk adeta bel veriyor. Ülkenin içinde bulunduğu şartları öne sürerek esnafa sırt çevirenler yanılıyor. Veren nasıl veriyor? Türkiye'de bazı AK Partili ve CHP'li belediyeler esnaftan kira talep etmediği gibi 1500 liraya kadar da yardımda bulundu. Su parasında da indirim yaptı. Demek ki vermek imkansız değilmiş. Yabancılar pazarındaki esnafın 3 ayı aşkın süre dükkan kapattığını ve bu zaman içinde kira alınmamasını yazdığımda sözünü ettiğim belediyeler henüz bu uygulamayı gerçekleştirmemişti. Biz yapsaydık önce hem örnek olacak hem de esnafın gönlünü alacaktık. Vali Doçent Doktor Dağlı göreve başladığından beri esnafın yanında oldu. Derdiyle ilgilendi. Eksiklik var mı diye sordu. Başka ne yapabilirdi? Çünkü valiliğin parasal bir kaynağı yok. Hani eskiden olsa il özel idare bütçesinden bir biçimde esnafa yardım yapılabilirdi. Ama şimdi o kaynaklar büyük şehirde. Oradan da yakınan esnafa boş ver gel çay içelim cevabı geldi. Vali Doçent Doktor Dağlı'nın Esnaf Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler ve bazı oda başkanlarıyla görüşerek sorunları bir rapor halinde Ankara'ya ileteceğini ifade etmesi sıkıntıların çözümüne yönelik bir takım gelişmelerin olduğunu gösteriyor. İçişleri Bakanı Soylu'nun deneyimli bir siyaset adamı olarak o sıkıntılı havayı kokladığını anlıyorum. Yoksa Samsun Valisi Doçent Doktor Dağlı da durup dururken rapor meselesini gündeme getirmezdi. Demek ki o rapor istendi. Her esnafın temel sıkıntılarının yanı sıra kendi işleriyle ilgili ayrı ayrı derdi var. O yüzden sorunların çözümüne katkı için bütün odalar rapor hazırlayıp üst kurul olan Esnaf Odaları Birliği'ne sunmalıdır. Bu raporda doğru adres olan Vali Doçent Doktor Dağlı'ya teslim edildikten sonra Samsun için geçerli taleplerin takibi yapılmalıdır. Yani Vali Doçent Doktor Dağlı'yla irtibat kesilmemelidir. Unutmayalım ki Vali Doçent Doktor Dağlı'nın emrinde belediyelerdeki gibi bir bütçe yok ama arkasında koskoca devlet gücü var.